Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dragon City videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Lil Bambi'ye de buradan selamlar. Evet, uzun zamandır biliyorsunuz. Ne uzun zamandır? 3 gündür video atmıyordum. Lil Bambi'ye de buradan selamlarımı yolluyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün yine Dragon City'de bir arena savaşları çekmeyi düşünüyorum. Umarım yaparız. Hani güzel bir arena savaşları yapacağız bugün sizlerle birlikte. Videoyu beğenip kanalıma abone olup destek yorum atarsanız herkese benden çay. Süleyman'a yok. Şimdi buradan hemen şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Bir sesimi kontrol etmem lazım. Tamam, seste bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bugün sizlerle arena savaşı yapacağız. Biliyorum bu videoyu uzun zamandır bekliyorsunuz. Uzun zamandır aslında beklemiyorsunuz da. Ben şöyle normal bir video çekeyim dedim yine arkadaşlar kendi çapımda. Yine Hero Miro falan gelmiş. İşte çok da eklediğim bir şey yok. Burada bir tane koşucu adası gibi bir şey var. Bunu da oynarız zaten bugünlerde. Süleyman bize hesabı boşaltmış yine. Allah razı olsun abi. Benim hesapta kasıyorlar. Hala klanı kasıyor. Vallahi helal olsun abi. Baksana bütün bizimkiler burada. Furkan götünüz. Furkan götünüz. Furkan'a da selamlar. Herkese selamlar. Zaten burayı revlemişler full. Oha amına koyayım. Evet, bayağı iyi oldu şu an aslında. Full 70 level hesabı diziyoruz anasını satayım diyebilirim abi. Uzun zamandır da zaten oyunu çok fazla oynamıyordum da. Yeni seri planları falan filan yapıyordum. Süleyman'a da buradan selamlarımı yolluyorum. Öpücüklerimi, her şeyimi. Savaş'a da, Ebola'ya da, Nebula'ya da hepinize selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok özlüyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Discord kapandıktan sonra hepimiz saldık biliyorsunuz ki. Hatta ben de saldım. Süleyman aslında salmadı. Kendi halinde hala takılıyor. Ben hala kendi halimde takılıyorum. Bilginiz olsun, bilginiz olsun diyelim. Ücretsiz çevirmemizi başlatalım arkadaşlar. Evet, demek istediğim de buydu zaten. Videoyu beğenmen herkesin götü, şaka şaka. Şimdi başladık. Başladık. Bulutların başıyla başlayalım abi. 300k vurdu güzel. 14k da vurdu. Şimdi harf uluması koyacağım bir tane bunun götüne. Ondan sonra buradan bir canımı ben bir alayım abi. Şöyle canımızı bir alalım. Gece ay bile dolunay olmuş. Ağlıyor bak bizim için bu gece sensiz diye bir sayfa açtım mutluluk için. Evet, 135k Reaper da vurdu. 51 yanımızda dikenli sırtlı ejderha sardı. Bu ejderha çok komiğime gidiyor da bir kargaşa çakalım sandık. Zaferimizi aldık arkadaşlar. 15 tane de buradan geldi güzel bir şekilde bu arada. Evet. Karşımızda yine garip bir ejderhalar var arkadaşlar. Işın kılıcı geldi. Anlamlı lan. Kudurmayla şöyle bir saldıracağım. Bir salça olalım ekstra tur yapıp. Bir de bir kargaşa çakalım üstüne. Güzel, bir tane daha kargaşa çakacağım. Bu yeniden doğacak da doğsa da fark etmez abi. Zaten ölecek buradan. Buradan Lil Bambi'ye selamlarımı yolluyorum ve Lil Bambi'nin kardeşine de selamlarımı yolluyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi şuradan bir Soul Max'imi çekeyim sana. Bu şimdi bana yüksek ihtimal bu üçlü saldırısından yapacaktı. Yapmadı. Hayret dedim.
Ve bu kum fırtınamızı yapalım arkadaşlar. Oh shit, 9871 Reaper'ımızı hallettik. 49K'dan geçmiş olsun abi. Şimdi bir kum fırtınası yapalım şöyle. Güzelce bir 456K yaptık arkadaşlar. 9213 Reaper'da görüşürüz abi. Zaferimizi de aldık. Sen kocaman canım adamsın demiş. Ya yerim senin de şu an. Şimdi şurada 60, 60, 70 yine bir adını bilmediğim bir sürü Six Sonic ejderhalar gelmiş de anlamıyorum arkadaşlar. Çok garip ejderhalar getiriyorlar. Şöyle bir kum fırtınasını ben sana bir çakayım moruk. Şöyle bir tekrardan bir kudurma yapayım. Abi şimdi buradan hemen harpimizi bir çakalım şöyle lok diye. 144K'da 139K, 130K. Evet 130K geldi. Soul Max'e de şöyle 137K'da yapacağım. Yüksek yardım ejderhası çok komik. Soul Max yapalım şöyle ama. 136K güzel geldi. 9739. Yine bir harp olmasıyla bunu görüşürüz abi diyorum. Seni yolluyorum bu arada. <clears throat> Tamam, güzel geldi bence. Ya bir sıkıntı yok ya. Tamam, bunlar çok kolay bu arada. Hani uzun zamandır Iron Savaş videosu çekmiyorduk abi. Le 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 le. The Reaper. Kum fırtınası yapalım bir tane. 187K geldi. Oh shit. Şimdi şuradan bir tane daha harp olması yapalım. 122K'yı da çaktık arkadaşlar. Güzelce. Ondan sonra şöyle bir savaş yapalım. Oh shit. <clears throat> Bunu da hallettik. Savaş yapalım. 311 yaptık. Zaferimizi aldık arkadaşlar güzel bir şekilde. <clears throat> Evet. İlerliyoruz şu anda. Firefly ejderhası zamansız ejderha gelmiş. Yapacak bir şeyler yok. 299K vurduk. Oh my creep. 275K güzel vurduk. 299.996 diyor. Gale taşlama yapayım bari de hani full gidelim. 233K vurdu ya. <clears throat> 84K diğerine hasar olarak gitti en azından. Bu bence güzel bir hasar oldu. Oh shit dedik. Soul Max'ten önce şöyle bir büyük toz yapalım. Büyük tozu tekrar yapalım şöyle. 129K güzel geldi. 9871 oh shit. Güzel zaferimizi aldık arkadaşlar. Evet, ışık totemlerimiz geldi.
Bekliyoruz. Soul Max'de şöyle koyduk hemen götüne. Harp olmasını tekrar yapalım. 142K, 137K dedik. Evet, burada da görüşürüz abi dedik. 91K geldi. Tekrar bir Soul Max yapalım. 216.094 dedi. Geçici işkencemizi de çakalım abi. 301K geldi. Oh shit. Etkili avantajlar. Evet. Şöyle bir geçici işkenceyi de tekrar halledeyim abi. 280 yaptık. Evet, 120 tane ödülümüz de geldi bu arada. Bunda bir şey demeyeceğim. Yani güzel bir şekilde ilerledik. Telaş kısmı geldi. Tamam, neyse bunları hallettik. Şimdi normal olan bir ligler savaşımıza başlayalım arkadaşlar. Evet. Uzun zamandır zaten iki tane ejderha falan yıldızlamak için uğraşıyordum bu arada. Hemen bir Soul Max'imi de halledeyim. Şöyle 303K yaptık arkadaşlar. 13K da buradan geldi güzel bir şekilde. 83K'dan böyle bir Soul Max'i de tekrar yerleştireyim sana. Sen bir görüşürüz abi diyeceğim. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. <clears throat> Evet abi, güzel. Tamam, sorun yok. Şöyle hemen harp olması yapalım. 146K'dan 133K'dan görüşürüz abi. Zaferimizi aldık ve evet. İste dedim. Varsus geldi. Bulutların başı yapalım. 7194, oh shit. Harp olmasını yapalım şöyle. 148K 119K yaptık arkadaşlar. Güzel, bunu da içinden geçtik. 142K gelmiş. Oh shit dedik. Bir geçici işkencemizi de çakalım sana. 293K yaptık. Zaferimizi alalım. 5'ten 16'ya aldık. Zaferi başlatalım tekrar. Buradan tekrar oh shit diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bununla bir girişim mi be? 67K vurdu. Oh shit. 94.579. Bu arada ben Dragon Mania serisini devam etmeyeceğim. Çünkü Dragon Mania'da telif yedim çok fena ve sinirimi bozdu aşırı derecede fazla. Bu yüzden gerek yok bence. Soul Max'imizi de halledelim. Şöyle görüşürüz. 35K'da zaferimizi aldık arkadaşlar. Evet. Win'i bozmadan devam ediyoruz. Yani hiçbir şekilde yenilmedim ve win'i bozmadan devam ediyorum. Şöyle bir hemen Azrael yapalım. Reaper'da 68K vurduk abi. 41K vurduk. Azrail'de şöyle bir hemen içinden geçelim. 77K yaptık. 90.465 fena değil. Azrail'i tekrar bir patlatacağım suratına. Harp olmasını bir çekeyim. 144K'dan 121K vurdu. Güzel. Winleri sürekli alıyorum böyle. Zaten bir problem yok winleri alma konusunda. Çok rahat alıyorum. Osurarak da alıyorum arkadaşlar. Bir problem yok zaten. 1187.
Ben bunu niye yaptım? 70K vurdu. Evet abi çok mantıklı bence. Katılıyorum. Şöyle bir bulutların başıyla devam edeyim. 290K güzel bir şekilde vurduk. 94.176 geldi. Bulutların başını tekrar şöyle patlatayım. 305K yaptık arkadaşlar. 2825. Karma Yenk yaptı. Bulutların başını tekrar patlatıyorum. 295K'dan güzel zaferimizi aldık arkadaşlar. İstedi. Tamamdır. Şimdi şunları bir toparlayayım ben. Bunları bir toparlayayım. Burada ne diyor? Altın toplama görevi, yumurtadan çıkarma, yiyecek toplama görevi varmış. Şimdi bunları çok fazla siklemiyorum ya. Bunlar gerek yok ben. Artık etkinliklerde böyle deli gibi takip eden birisi olmadığım için ustalık kodunu da almadım bu sezon. Çünkü çok fazla para harcattı. Abi artık yeter ayol. Ustalık kodu bu sefer bana çok deli gibi para harcattı bu arada. Yani şaka şakasız. Tamam. Buraya bir girelim. Başlayalım sana kanks. Şimdi rüzgar güllerini almak benim için artık kolay oldu. Hem konuşup hem oyunu oynayıp multitasking yapabiliyorum. Multitasking nedir diye soracak olursanız arkadaşlar çoklu görev demek. Beyniniz bir işle uğraşıyorken aynı anda 2-3 işi de bir arada yapabiliyor yani. Ama bunun tabii birazcık daha şey yapmanız lazım. Daha dikkatli yapmanız lazım tabii. Yani 10'da başladık abi. Güzel tükenmişlik sendromu da başlasın hocam. Şöyle bir food'umuzu da halledelim. Bir yandan o kadar fazla seri yapmaya çalışıyorum ki arkadaşlar insan yetişemiyor yani. Kanalımda Social Empire Social varsa bir sürü seri olacaktı. Yani Minecraft Survival serisine de başladık da işte o da şey oldu artık herhalde. Çöktü çünkü çökme sebebi de şeydi. Bilgisayarımı formatladım God of War yükleyeceğim diye. God of War içerikleri üretecektim. Normalde God of War oyunu bitirecektim falan filan da bilgisayar kendini kilitledi arkadaşlar. Hani soğutucu da almadığım için soğutucu almak istemiyorum yani. Onunla uğraşılmaz bence. Yapacak bir şey yok yani. Yeni bilgisayar alırsam herhalde yaparız bir şeyler. Zamanla olacak her şey abi, yapacak bir şey yok. Bunları çok rahat topluyorum bu arada. Oh shit. 30K'dan sonrası zor. Ama benim için kolay. Bak mesela bu olmadı da yapacak bir şey yok. 29K yaptık arkadaşlar. Şimdi 9 kaldı burada. 5 taşımızı da buradan alıyoruz arkadaşlar. Evet bekledim bekledim bekliyorum. Bakalım ne olacak.
Evet, şunları bir halledelim. Tamam, etkinlik ödülü vermiş de etkinlik ödülü de hep fulllemek abi, bu oyun resmen insanı sömürüyor ya. Sürekli oynamak zorundasın ya. Aslında oynayana bir şey olmuyor. Kolay yani. Para yatırsam aslında bir nevi size de güzel içerik çıkarmış olurum ama bunu çalışınca yapacağım gibi duruyor. Hemen şöyle o rüzgar gülünü kaçırdık da hocam, yapacak bir şey yok ya. <clears throat> Şunları bir toplayayım bu arada. Aynen, güzel gidiyoruz bence şu an ya. Sıkıntı yok. Güzel topladık. Bayağı iyi lan. 22, 30, 30'u geçeyim bir 40'a gitsem fena olmaz aslında. Oh shit. Abi 35K yaptık. Ben bunu Princess Skin bir alayım hocam. Hatta dur, bu değil. Bunu almayacaktık da 35K yaptım da 40 yapamadım ama yapacak bir şey yok. 118 tane rüzgar gölü çok komiğime gitti bu arada. Fena değil. Gizemli cep kutusunu da bir açayım abi. Bakalım ne olacak. Of. 230K yaptık. Fena değildi. Şimdi şunları bir toparlayayım abi. Ben şu altınlarımızı da toplamadık da gel. Şu hero yarışına bakmak istiyorum da bu hero yarışını cidden kasan var mı ya? Ya neyse de tur ödüllerine bakayım. Abi dördüncü tur mu ciddi? Ya, oyun bile bot atmış artık yani bak. Oğlum sizin ülkeniz işgal değil mi lan bu ne? <laughs> Biraz fark bize. Sıkıntı hocam. 20 taşı kaldırmışlar galiba ya. Eskiden tur atladığımızda taş veriyordu çünkü. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim. Şurada bir etkinliğimiz varmış. Onu da bir halledelim. 12K garip parası. Oo. Yapalım o zaman. Süleyman Beyefendi'ye selamlar. Aa, tam burada 100 istiyor da ben buna vermem ya. Abi şuradan bir başlayalım hocam. Şu etkinlik olayına. 15. Food'umuzu da halledelim. Bu yeni etkinlik ödülleri falan herhalde.
Boşluk sandığı güzel geldi. Evet abi, iyi iki tane anahtar. Şuradan bir tanesini de açalım. Burada ne varmış? Cyber Volt nişanı. Bu sanırım yeni gelen parayla satın alınan arkadaşın şeyi ya. Aha, bazı insanlar oyunu pay to win değil de free to win nasıl yapılıyor arkadaşlar? Free to win dediğimiz olay pay to win oyunlarda, para yatırılıp hızlı elde edilen oyunlarda böyle emekli işte daha çok 70 level yapmak gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yani ben şu an istesem çok zorlasam bir hero'yu 70 level yapmak aslında lazım ama şu anda size şunu söyleyeyim gerçekten arkadaşlar, hiç canım böyle hani bir oyunu oynuyorsam şu an yani 100 saati Warframe'e falan gitmiştir. O yüzden bu oyunda çok fazla oynamadığım için zaten her videoda da aynı şeyi söylüyorsun amına koyayım ya. Bu oyunu fazla oynamıyorum. <laughs> Başka bir şey yok moruk. Yani devam. Tamam, 50 tane şurada food'umuz da var. Ya telefonla bu seriyi çeksem telefonda benim giriş yok amına koyayım. Yani bunu yapmaya çalışsam Bluetooth'lu bir şey lazım bana. Kulaklık lazım. 11K grid paramız var. Bir de arkadaşlar ben çok fazla Reels izledim. Bu ara benim beynim falan durdu. <clears throat> Yani şunu söyleyeyim sizlere, boş vaktimde ne yapıyorum? Full uzayla alakalı içerikler tükettim. İşte Evrim Ağacı'nın biri fotonlarla alakalı videolarını falan izliyorum. Evrenin yapısı, evrenin işte madde, enerji, karanlık madde gibi gibi videolar falan seyrediyordum abi. Şu ana kadar çok sardığım şeylerden bir tanesi uzay oldu. Yani şu ana kadar belki de izlediğim 2 saat, yani bayağı bir film izledim. Yok, 2 tane film bitirdim. Xenomorph'lar bir de Prometheus olması lazım. Bu filmlere çok uzay filmlerine aşırı sardım. Bilim kurgu benim böyle kafamı sokup bir daha çıkartmak istemediğim bir şey arkadaşlar. Ben uzun zamandır da bilim kurgu videoları şeyleri seyrediyorum. Ne videosu ne amına koyayım. Bilim kurguyla alakalı bir sürü filmler izledim. Ya iki tane film bir sürü dedim de. Ondan önce işte Arcane'de <clears throat> paralel evren mevzusu vardı. Kusura bakmayın şey olduysa da, spoiler olduysa da paralel evren muhabbeti beni bayağı sarmıştı abi. Ben o yüzden bayıla bayıla izlediğim bir seriydi yani Arcane. O son ikinci sezonu ve birinci sezonu falan bitirdim. Hatta bayağı izlediğim, tükettiğim bir LoL evreni falan, Dora'nın videolarını falan izliyordum. Bayağı böyle LoL evreniyle alakalı hikayelere falan bakıyordum. İşte Zed, Yasuo, işte Jax Master Yi. Bunların işte arka plan hikayelerine falan bakıyordum. Bir de Kozmik Ejderha vardı. Evreni yaratan, yıldızları oluşturan. Bayağı böyle evrenler arasında bayağı gidip geldim. En son şey Thor 5 ile alakalı Göksel Varlıklar vs Thor 5 Marvel videosu falan izlemiştim. O da beni bayağı sardı. <clears throat> En son onları izlemiştim. Bu dokunmuş da bir bakarız etkinlik ödüllerine. 10K'da grid param kalmış.
Keşke şöyle bir şey olsa mesela bu grid paralarını biriktirsek mesela sonraki adaya hamle olarak aktarabilsek bence çok güzel olurdu. 995 kaldı. Şöyle bir 212. Bu aralar işte uzay ve evrene çok sardım arkadaşlar. O yüzden uzun zamandır da içerik falan üretmiyordum diyebilirim. 500 küsür video yine çektik anasını satayım. Ve evet. Güzel. 10 tane peygamber ejderhası geldi. Güzel. Şuradaki kutuyu açmak istiyorum. Kutu dediğim ne amına koyayım. Oy. Bir dakika. Şuradaki arkadaşı bir açalım. Çok güzel efsanevi sandık. 10 bölümdür 212K yemek veriyor. Güzel abi. Yemek veriyor da hemen bitiyor. Oyunda çok etkinlik var, çok şey var, çok karmaşık oldu. Warframe daha karmaşık değil. Warframe bile bu kadar karmaşık değildir ya. Yeni başlayan oyuncular şeye tutuyor. Bu ne amına koyayım, ne oluyoruz? Kafasına falan giriyorlar böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, webcam falan sallanıyorsa yani laptopta deprem oluyormuş gibi olduğundandır yani, bilginiz olsun. Bazı insanlar söylüyor şikayetçi, haklısınız arkadaşlar da bu konuda yapabileceğim bir şey yok yani. Şöyle 20 aldık abi, güzel. 5K. Bu arkadaş kaç? 270'i bu kadar büyük koymanıza gerek var mıydı kardeş? 20 yaptık da şuradaki arkadaşı da bir alayım bari ya. O kadar gelmişken şu buz adını bilmediğim donmuş dokunaçı da almış oluruz. Bence şu an gayet güzel ilerliyoruz abi. Dikkat hiperaktivite bozukluğu Tahsin YT'de. Evet bakıyoruz abi şuradan 105. O ejderhanın tipini, şu tipe bak amına koyayım ya valla. 125. Oh shit. Şuradaki arkadaşı alalım. Ve şuradaki arkadaşı da gelmişken şunları da bir alayım. Taş topya sandığı bu neymiş abi? İki taş. Çok eyvallah kral, çok taş verdin. Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. Bakalım çarpı 3 dikenli nişanlar var abi. Güzel.
Tamam, dolduruş, dokunaç. Tamam, bundan sonra çok da önemli şeyler yok diyeceğim de ben buna giderim abi ya. Hani bana lazım kardeşim şimdi. 7125 grid parası çok iyi bence ilerliyor. Güzel abi, şu an full bir şeyler açıyoruz. Bir şeyler açıyoruz. Bir şeyler açıyoruz. Bir şeyler açıyoruz. 185 grid parasını harca harca bitmiyor amına koyayım, şuna bak. Boşluk drone'u fena değil, güzel. Böyle 20 yaptık. Güzel, şunları da açalım abi. 212K yaptık. Şuradaki arkadaşlarımızla bir açalım. 50'ye 50. 220 grid parası. Tamam, şuradaki solucan arkadaşımızla bir dızlayalım abi. Güzel geldi şimdi. Ondan sonra şurada başka bir epik ejderhamız var mı? Bunu oynuyoruz biz değil mi şu an? Evet, burada yine yemek memek var da ben bu kadar daha ileri gitmeme çok gerek yok abi. Bunların 3 adımı kalmış. Şuradaki epik arkadaşımızı şimdi bir salalım. Böyle böyle işte şeyleri toparlıyoruz arkadaşlar yani diyebilirsiniz. Şuradaki boktan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Yani 10 tane şu dokungaçlar benim ilgimi çekti. Onların ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağım şimdi etkinliklerden. Bakayım bu skor panosu koleksiyonlar kısmına bir geçelim abi. Şu dikenli sarmaş dolaş ne bokumsa bu klasik abi. Bu klasik bahar bilmem ne ödülleri. Donmuş yılın 13'e 25, 13'e 40, evet 500 tane zar zor küresini veriyor. Free to win oyun amına koyayım işte abi. Al sana oyun, sana free to win imkanı da veriyor kardeşim. Siz free to win yapmasını bilmiyorsanız oyun ne yapsın? Şimdi dur abi. Bu Legendary'lerin bu kadar pahalı olmasını ben gerçekten hiç anlamıyorum. Sadece şunu ve şunu alıp daha ilerlemeyeceğim. Yani bilmiyorum, bu kadar pahalı olmasına gerek var mıydı? 350 şurada bir kristal. <laughs> Teşekkür ederim. 318 food'umuzu aldık. 3 adım 3 adım. 2 adım 5 adım. Şuradan bir epic. Aa, bunu ilerlettik biz abi. Şurada beynim duruyor bazen ya. Gerçi nörolar arası elektriğim yine hızlı oluyor. Çok fazla düşünce geçiyor aklımdan. Hani video çekerken arka planda hala başka şeyler geliyor aklıma. Ben de niye böyle bilmiyorum. Real sistemi azaltınca düzeliyor sonra. Kafam çorba gibi şu an amına koyayım ya. Aslında felsefe videosu, din videosu, mitoloji, Anunnaki videosu falan izlemekten artık beynim eridi abi. Hani bu kadar çok felsefe yapmayın sonunda boku yiyorsunuz derler ya. Aynı bu. Ben cahil insanlara çok özeniyorum. Çünkü ben de çok bir şey bilmiyorum ama en azından şu işte hayatın anlamsızlığı ve nihilizmle alakalı böyle çok düşüncelere takılınca kafayı benim gibi bozuyorsunuz amına koyayım. Yani bu nihilizmle alakalı işte güçlü nihilist ya da güçlü ne deniyordu unuttum amına koyayım. Neyse siktir edin. İşte bu nihilizm düşüncesi beni çok sardı moruk. Hayatın bir anlamı yok falan filan. Bu anlamı siz bulacaksınız. Hayatın anlamı kendini bulmak gibi gibi birçok felsefi video içerik tükettiğim için artık insan kafayı yiyor bir noktadan sonra. Siz benim gibi olmayın.
Ona 10. Bu arada arkadaki duvarlar biraz sidik renginde. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam, şimdi donmuş dokungaçı da alalım şöyle. 225 40 paramız kaldı. Bayağı ilerledik bu arada. Kim ne derse desin kardeşim. Yani bayağı güzel ilerledik. Yola taciz. Dört koldan taciz amına koyayım. O muhabbet yani. Öyle bir ilerledik ki şu an. Boşluk drone'u, her adını bilmediğim bir sürü etkinlik getirmişsiniz oyuna kardeşim. Bu ne ya? Tahsin YT biraz agresif sanırım. Genel anlamda agresif. Normal Tahsin YT genel anlamda abi. Şu anahtarı bir açalım. Of, anahtara bak, mor mor. Ebola'ya selamlar. 3000. 3015. Uzay yolu. Abi seni bir açayım ben. Ne vereceksin? 159 kaymak güzel abi. Şu yemekleri de bir alayım. Bir sikim vermiyor ama olsun abi. Sıkıntı yok. Boşver. 76 kardı güzel. 2105. 2010. Buradaki solungaç aldık mı? O mistik ejderhasını istiyorum ben. Hoşuma gitti bayağı ya. Tatlı bir şey böyle kanatlı manatlı. Bu oyunlarda koleksiyon yapmak benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Koleksiyon yapanlar beğensin. Bu ejderhaları toplamak mükemmel ya. Şey gibi. Social Empires ya da Wars'taki unit birlikleri gibi düşünebilirsiniz bunu. Aynı muhabbet abi. Şunları bir toparlayayım ben. Free food abi. Al abi. Al abi. Al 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 al. Seri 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 238. Ya. İlerliyoruz bakalım. Bir sürü solungaç tarzı şeyler topladım. Devam ediyoruz. Bir sürü solungaç tarzı şeyler topladım. Benim hesap boşaltmış Süleyman yine. 115 Furkan götüne koyayım senin. Furkan. Güzel yaptık. 80k fena değil. Oyunlar şey güzel bu arada bence. Etkinlik ödülleri falan filan. Free to win oyuncular için bence gayet güzel yapılmış ama pay to win oyuncular da birinci olabilir yani. Bu da bir tık sinir bozucu tabii ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öş. Evet. 205 güzel. Evet, bu ejderha çok garip ama bu da hoşuma gitti, yalan yok.
Abi aç aç bitmedi ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir şekilde videolarımız, Dragon serilerimiz, hatta kanaldaki bir sürü seri devam edecektir. Bilginiz olsun. Bir günde 3 video atmayacağım artık. Abi, YouTube algoritmasının anasını elimden geçirdim çünkü. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Zaten bu pası da yüksek ihtimal 2-3 bölüm sonra açarım ben. Dayanamam. Yüksek ihtimal. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu Black Friday.